İki Erdoğan'a gerçekten sormak isterim. Bana yolsuzluğun resmini yapabilir misin diye.
Eline diline dursun ya. Sen S S K'yı batırdın ya.
Kürsüde karşı karşıya geldiler, mahkeme kapılarına gittiler. otuz yedi kez davalık oldular. Başbakan Kılıçdaroğlu'ndan şimdilik tam yirmi bin lira kazandı.
Varsa yoksa bu ülkenin başbakanına hakaret, başka bir şey yok. Ben de bol bol ondan para kazanıyorum.
iki bin on iki yılında Başbakan Erdoğan yine yargıya en çok giden lider oldu. Özellikle hakkında çıkan haberleri mahkemeye taşıdı. Ama en çok da C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile karşı karşıya geldi.
Tipik bir bölücüdür arkadaşlar. Toplumu bölen birisidir.
Başbakan Erdoğan yirmi yedi kez dava etti C H P liderini. Birçoğunda kişilik haklarını hakaretten manevi tazminat istedi. Onlardan on birini kazandı. İkisi Yargıtay tarafından bozuldu. Dört dosya hala Yargıtay incelemesinde. Beşi kesinleşti. Erdoğan şimdilik yirmi bin lira kazandı. otuz bir bin lira ise yolda.
Biz de inşallah şöyle duruma göre değerlendireceğiz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi C H P'den kazandığı tazminatlarla sucuk dağıtmıştı. Başbakan da şimdi benzer bir yolu izleyecek.
Sayın Kılıçdaroğlu adına, hatırasına onları dağıtacağız.
iki bin on iki yılında C H P lideri de on dava açtı başbakana. Onlardan dokuzu reddedildi, Yargıtay'a gitti.